Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bugün yanımda çok efsane bir arkadaşım var.
Yapma öyle efsane falan yapma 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 ya.
Yaptım. Bugün arkadaşlar başka bir video için gelmiştim Melih. Hazır gelmişken onun etinden, sütünden ve yününden de faydalanmak için dedim.
<laughs> Bir tane daha dedik yapıştıralım.
Gel sana semtimi gezdireyim. 1 milyoncuları alışveriş yaptım.
Ay, teşekkür ederim. Ben günümü sana ayırdım. Ne istiyorsan.
Yerleri gezdireyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak şu tarafa doğru gidelim. Maltepe'ye doğru.
Hay hay.
Orada birkaç yer var sana göstermek istediğim. Sonra genel olarak bir gezdireceğim.
Tamam. Bugün Maltepe neredeyiz?
Bugün işte Yüzevler, Adatepe oralardayız yani.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Buyursunlar.
Şimdi benim şurada sevdiğim 1 milyoncular var ama öncesinde burada bir tane gümrük malları satan bir yer var.
Aa, bayılırım gümrük. Sevmeliyiz.
Burayı mı? Dedim, onu da dedim.
Tabii.
Az sonra oraya da uğrayacağız.
<laughs> Geliriz. Size de geliriz.
Geleceğiz, geleceğiz. Ama önce burada ilginç şeyler oluyor.
Buraya. Önce burayı sevelim abi.
Burayı bir göstermek istiyorum size.
Sevmeye çok hızlı gelmedik mi?
Ha?
Anlamadım ben.
<laughs>
Bize gümrük dediğin abi gümrükte kalan gümrük.
Gümrükte kalan işte, tam bilmiyorum hikayeyi. Var ya böyle mağazalar.
Hadi bakalım.
Onlardan bir tanesi. Burada değişik şeyler oluyor.
Buyurun.
Burada değişik şeyler oluyor.
Aa, lütfen dikkat bak ne diyor?
Bazen pahalı da oluyor. Kırdığında yaparsın oğlum.
Kırdığınızda ödemesini yapıyorsunuz diyor.
Al sana.
Kaç para bu? 75 lira bu.
Hook. Çok iyi değil mi? Bir şey değil mi?
Çok iyi. Ha?
Korsan hook'u.
Bunlar ne işe yarar bu?
O oyuncu.
Ha?
Aha, aha acıttı lan.
Pardon.
<laughs> Bu neymiş? Raycap. Bu ne mesela? Bunun üzerine bir şey mi asıyorsun böyle?
Bir yere. Bunu şöyle yapıştırıyorsun.
Ha.
Sonra ne yapıyorsun bilmiyorum.
Neyse.
Aa, bu Tipex mi? Ben bunu hatırlıyorum. Bu Tipex değil mi bu? Şerit silici.
Şey evet.
Bu çok iyi.
Aa, bana bir türbüşon lazımdı ya. Bir tane alayım.
Alacak mı? Al.
Alacağım.
Aa, ben bunlara bayılıyorum biliyor musun? Ben bir tane alsam bundan.
Ne ki bu?
Bunu biliyor musun sen?
Alayım ayıpsın. Yok, nasıl bir şey bu?
Saçmalama. Bunu böyle koyuyorsun cama.
Hı.
Böyle tak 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 iniyor böyle.
Bir göstersene ya.
Ya alalım öyle bir göstereyim.
Alalım, tamam. Tamam.
Ya da biz bunu aldık deyip göstereyim istiyorsan.
Bunu alacağız biz Bülent Bey.
Biz bunu aldık, ben direkt gösteriyorum.
Bir deneyebilir miyiz?
Ben bunu niye biliyorum peki onu da bilmiyorum ama.
Bunun adı ne?
Bilmiyorum. Yapışkan Süperman.
<laughs> Oha!
Bak şimdi dur.
Abi kopmasın.
Bak şimdi.
Nasıl bir şey ya? <laughs>
Aşağı inmesi gerekiyor bunun. Bak şimdi bak. Salacak kendini şimdi. Hadi. Heh. Anladın mı? Böyle aşağı doğru iniyor böyle ha.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. O.
Dünyanın eğlencesi oğlum bu. Ben bunu yurt dışında görmüştüm. Yurt dışında bunu sokaklarda satıyorlar başka.
Vallahi mı? Çok iyiymiş.
Vallahi belanı versin ya. Ben bunu küçükken Amerika'ya gitmiştim. Vallahi Allah belanı versin. Amerika'da gördüm ben bunu.
Küçükken Amerika'da. Bize daha yeni gelmiş demek ki.
Yani küçük. Yok canım, bayağıdır vardır ben. Sen bunu yeni görmüşsündür oğlum. Ha?
Bunun nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum.
Gel. Böyle şey olmuyor değil mi? Bak böyle.
Yok.
Ha, metal çünkü burası.
Metal.
Ha, burası metal. Ben hep bunu merak ediyordum ya.
Ben de ediyorum. Bayağı iyi bir şeymiş ha.
Metalmiş oğlum bu. Ben de gözlüğe tekme atıyorum. <laughs> Tekmeyle gözlüğü havalandıracağım.
Ben de çok merak ediyordum bunu ya. Güzel bir şeymiş ama. Bu şeylerde falan çok iş görür ya. Bu deney meney yaparken.
Nerede?
Hani gözün çıkmasın falan ama pahalı bir şeydir büyük ihtimalle.
Ya harbi iş görür bu ama. He.
Vay, o da iyiymiş.
Yakışırsın.
Bakayım. Olmaz ki bana. Kaç numara bu?
Olur olur. Büyük oğlum bu işte.
Yok oğlum, bu bana olmaz. 43 numara falan bu. Anca sana olur. Vay. Çok iyi oldu.
Hı?
Çok iyi.
Değil mi?
Çok iyi. Ama onun üzerine bir kadife pantolon gider bugün. Vallahi. Deri var. Bu bana lazım oluyor biliyor musun? Bu ne derisi acaba?
Bu biraz prodüksiyon gibi geldi bana.
Hı? Deve kuşu Aa, çok ilginç.
Deve kuşu derisi.
Baksana. Ben de diyorum bu benekleri herhalde sonradan yapmışlar.
Bu ne için kullanılıyor acaba? Bundan cüzdan yapılıyor yani, anladım.
Ya. Çok ilginç. Biz yapamayız tabii.
Bu böyle bir ilk çağlarla alakalı video yapmak da istiyorsan mesela hayat okulu al.
Aa, olduğun şey ya neydi?
İşte Gora işte bu.
Rahmetli. <laughs> Vallahi gelmedi aklıma.
Gora.
Garavel. <laughs> Garavel Usta. Abi bu çamaşır makinesiymiş, duvar tipi.
Ben bunu da görüyorum sanki ya uzak doğulu YouTuber'larda falan.
Evet.
Böyle çok da kompakt bu arada, evet.
Ha. Duvara takıyorsun.
Gelsene be abi, baksana.
Ama bu yorgan falan girmez bunun için.
Yorgan girmez buna, evet.
<laughs>
Açamıyoruz. Açabilsek aslında elektrik gerekiyor bu gerçekten.
Elektrik gerekiyor sanırım açmak için.
Kompakt. Bu arada 22 bin liraya çamaşır makinesi bulamazsın.
Bayağı güzel bir şeymiş ya. Yok mu? Ben şu an haberdar değilim.
Şu an çok uçuk fiyat.
Haberdar olmak da istemiyorum çamaşır makinesi fiyatlarında.
Başkan bunlar ne? Aa, Hindistan cevizi.
Kirpiği...
Hayır be.
<laughs> Hakkı mi?
Hindistan cevizi gibi. Değil mi? Baksana. Hindistan cevizlerime.
Abi niçin kıl bir meme ister ki bir insan?
Kıl değil, kıl değil. Oğlum Hindistan cevizi.
<laughs> Hindistan cevizi. Bu ne cevizi?
İçi Hindistan cevizinin. Thumbnail.
Aa, şapka çok iyiymiş.
İlginç. Ya bu evet. Karanlıkta gözükmek için.
Evet.
Güzel.
Burada güzel şeyler var yani. Dur bakayım şu
Aa bu şeyler bu ya.
dalış kıyafeti işte.
Dalışlar.
Ben istiyorum bir tane biliyor musun?
Al bir tane 3200 güzel.
Bana lazım. Hep dalıyorum ya.
Daha çok dalarsın.
Bak dalayım mı? Bak şimdi.
Dal. Ha ben de böyle yapacağım sandım.
Yok, gözüm dağıldı.
Onu bekliyordum.
Gözüm dağıldı sadece. Sende motor var.
Evet. Ama böyle bir motor değil benimki.
Böyle bir şey olsun yine de havalı ya.
Benimki Vespa abi. O kadar hız yapmıyor benimki.
Güzel havalı şeyler. Şu ne Melih sence? Bak bu senlik bir şey ha.
Aa. Gel abi gel. Bu ne?
Gel bak Turgay. Bu bir puzzle'a benziyor. Direkt 100.000 şeyle birlikte geliyor plaketiyle.
Ne bu? Mobile Legends. League of Legends'ın bir şey herhalde.
Ne ki bu? Ha.
Anlamadım. Bir dünyadan bir şey.
1600 lira. Ben de ya. Çok fazla dünya yok mu?
Güzel. Fanı vardır.
Kesin vardır falan.
Aa, sende var mı bundan?
Ondan bende yok. Bu Milwaukee.
Bu çok iyi bu arada, biliyor musun?
Bu evet güzel bir alet.
El tipi.
Bundan çok var bende de. Bu marka değil.
Bu çok iyi bence.
Bu Milwaukee iyi bir şey.
Ama fiyatı da iyi.
Evet.
Adaptörsüz dahil de 14.900.
Adaptörü de dahil değil. Burada güzel o mik kaynaklar falan var. Ben böyle bir şey istiyorum aslında. Bana öyle bir kaynak makinesi lazım.
Yapalım sana hemen. Kaynak makinesi.
Aa, valizmiş bu be.
Aa, çocuk valizi.
Çok iyi.
Ben bayılıyorum ya.
Çok iyi.
Bazen görüyorum böyle çocuklara böyle küçük şey veriyorlar. Böyle düşün. Böyle gidiyor.
Çok iyi abi.
Küçük Efecan.
Biz geçen bir şey keşfettik Devin'le havaalanında.
Efecan yurt dışı tatiline gidiyor böyle. Güzel. Mustang'le bu arada.
Bu tekerlekli valizleri Devin araba olarak kullanabiliyor.
Üstüne biniyor.
Üstüne oturuyor. Ben de sürüyorum.
Çok iyi.
Tüm tatil boyunca onu gezdirdim havaalanlarında. Bu ne? Kaleci eldiveni.
Şu.
O bir otomobil Kia Sportage radyosu. Orijinal. Pantolon iyiymiş ya. Ama bana olmaz herhalde. Melih.
Bu balıkçı şey herhalde. Bu kadar cepi başka ne yapacaksın?
Şurada da var cep.
Hı.
Neyse. Ben böyle çok cepli şeyleri seviyorum ama Covid'den hatıra maske var. Bakalım. Bakalım burada neler var. Merhaba abiciğim. Biz bir şeyler çekeceğiz. Müsaadeniz olursa.
Yedek piliniz varsa süper olur ya.
Kendi elimizle.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Aa Melih, sen bunları gördün mü?
Görmedim.
Bak bak.
Wow.
Bunun TikTok'ta videoları var böyle.
Vallahi.
He, 2 milyon 3 milyon izliyor. Böyle duruyor bu.
Hadi canım.
Böyle. Sallayalım.
İçindeki nedir?
Kum.
Kum. Sıvı kum.
290 lira. Pembesi de var.
Oğlum çok iyi. Böyle döndürüyor musun bunu böyle?
Evet.
Akşam parlıyor mu bu? Fosforlu mu?
Değil. Bunun küçüklerin ışıklıları var.
Ha.
Ama onlar o değil.
Bu arada çok acayip kafada bir şey ya. Bakar mısın şuraya?
Çok güzel aslında. Ama şey böyle sakin sakin acele etmeden izlesen güzel oluyor.
<laughs> O bende yok. O mod bende yok. Çok bozasım.
Alayım sana bir tane.
Hayır yok, istemem.
Ha?
Kum saati.
Teşekkür ederim. Bozasım geliyor sürekli.
O nasıl?
İyiymiş.
Bu da şöyle ışıklısı.
Ha, ışıklısı. Ya cam küreler var böyle. Ha bak. Yok bunlar değil.
Abi şöyle
Aa çok iyiymiş.
bıraktım böyle. Işık var mı şunun içinde?
Hemen
Pil koymak gerekiyormuş. Sana şey alayım mı? Araba telefon numaralı.
Abi yok ya.
Bana geçen bir otoparkçı bizim apartman görevlisi bana abi diyor telefonunu koyar mısın lütfen camına falan.
Telefon numaramı patlamasın sonra. Unuturum ben çünkü onu bir de öyle. Zaten telefonum yeterince etrafta.
Dedim koyamam canım kardeşim.
Koyamam.
Niye ki diyor. <laughs> Koyamam ya.
Seni tanımıyor mu?
Biliyor da biliyorsun Ramazan şey dedim biliyorsun kardeşim.
Öyle bilmiyor.
Dedim ben sonra zaten başımı alamıyorum.
Son iki haneyi kapatabiliyorsan sıkıntı yok. Gerçi denerler. <laughs> 100 tane.
<laughs> Yüze kadar.
Oğlum ben burada her şeyi döndüresim geliyor.
Bunu alayım. Onu döndürmene gerek yok ya.
Ha döndürme. Ha.
Bu şey kandil bu.
Ha döndürme tamam.
Bak bundan alabilirim sana.
Bunları döndürmen gerekiyor değil, döndürmemen gerekiyor.
Aa Melih bundan da çok var şeyde. Asıl bu.
TikTok. Ne bu? TikTok'ta var mı?
Baksana abi şuna.
Titanic mi bu?
Harika bir şey değil mi? Ben bunu kesin alacağım.
Titanic ve buz şeysi, temsili. Bir şey söyleyeceğim abi.
Ha. Ha.
Sen bunu yapabilirsin teknik olarak. Bunu yapsana sen.
Yaparım da ama işte fabrikasyon hikayesi başka ya.
Ne ki bu?
İki farklı yoğunlukta sıvı var aslına bakarsan.
Oğlum sen bunu yaparsın.
Ya. Dur gaza getirme beni.
Biraz damlıyor biraz.
Damlıyor mu?
Sen damlamayı yaparsın.
Damlamayandan alalım. Bakayım bu. Ben bunu kesin alacağım abi. Bayıldım buna. Bak bak.
Vallahi anlıyorsun. Ne yapacaksın oğlum bunu?
Bunun büyük versiyonlarını yapmak lazım benim.
Yapsana böyle büyük bir tane.
Yapabilirim valla. Dalga jeneratörü.
Vallahi seni gaza getireyim. Arkadaşlar çok like, 20 bin like yapıyormuş başkan bunu.
Ama bu şekilde değil. Bu çok iyi.
Hatta birinize verecekmiş 20 bin like'a.
20 bin like'a vermem. En az 50 falan olması lazım.
Vallahi tamam 50 bin like'a yapıyor.
<laughs>
Sonra
Çok pardon.
estağfurullah.
Ha burada açılmamışları var ya, dur. Kutuluları.
Dene de bari.
Cruise Fluid Drift. Fluid Drift'miş bunun adı bak. Bir etiket bassana bana.
Ben bunları çok seviyorum biliyor musun? Ben bunları çok seviyorum.
Şş, bassana.
Ha?
Bassana.
Nasıl basacağım? Aa.
Sanırım tık yapıyorsun. Sürtüyorsun. Yapışmaz, biraz terli galiba.
Gerçekten yapışmadı.
Geçen
250 lira.
Devin'le şey bulduk.
Ha.
Tuvalet pompası. Devin'le dedim bak.
Evet.
<laughs> Yapıştır. <laughs>
Bulursam yapıştı. Birimize tuvalet pompası yapıştıralım.
Kesin yapıştırmalısın. Öyle bir videomuz vardı galiba bizim.
Kesin vardır. Geliyor hanımefendi.
Hah geldi. Işıklı.
Biraz karanlık istiyor.
Aa.
Orası ayrı konu ama.
Yok problem değil. Biz karanlık böyle şöyle anladım. Böyleli.
Bunu... Ha.
Bak Mars gibi anladın? Başka bir gezegen gibi.
Bunları daha çok sevdik.
Evet ışıksızları biz daha çok beğendik galiba. Teşekkür ederiz ama çok sizi
Oh Turgay.
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey?
uğraştırdık bu ışık koymak açısından. Çok sağ olun.
Her türlü uyarıyı verdi Turgay'a.
Evet. Oğlum çok iyi baksana ya.
Bunu daha bugün getirdim. Bu arada ışık.
Ben bununla çok oynarım bu arada. Bunu böyle alırım bırakırım falan şöyle.
Ya ben bunu eve alsam kedi bunu suluk olarak kullanabilir mi acaba ya?
Evde yaparım. Ne kadar bu?
Evet, kullanabilirim.
Ha.
Ne kadar?
Onlar 750 lira.
750.
750 lira.
Utanmayın canım. 750 liraymış.
Şu şeyler ne kadar penguen hikayeleri?
Şu an 250 lira, bunlar da indirimde.
Pilli mi bunlar?
Evet.
Ben ondan istiyorum bir tane.
Bunu ben de olarak suluk olarak kullanırım. Temiz su koysan onun içine buradan şey yaparsın yani.
Tabii yalaya yalaya.
<laughs>
Şey bunlar su içebilir. Keyfo.
Çok saçma bu arada. Evet. Çok saçma yani.
Evet.
Bunun da kurulmuş hali var, onu da gösterebilirim.
Var mı?
Evet.
Nerede?
Bu arada şey, kafanızda etiket var ama.
Yok biz koyduk onu.
Ha, öyle mi?
Ha,
<laughs> Şey bir yer oğlum, her şey var burada ya.
<laughs> Oğlum çok güzel şeyler var. Al.
Çok saçma yani.
Sana bundan hediye etmek istiyorum Melih bir tane.
Ne bu?
Bu bulaşık yıkama eldiveni.
Ne bu oğlum? Benim elim girmez buna. Kaç?
Ha?
Biraz, biraz küçük.
Şey prenses eldiveni gibi görünüyor ama değil.
Aa.
Böyle
Senin elin nasıl sığdı bunun içine?
bilmiyorum, geniş bir şey ya.
Ha bu şey değil mi böyle bardak falan yıkayacağım böyle.
Ha? Evet evet alıyorsun. Sünger gibi.
Bu güzelmiş bu arada.
Süslü de evet. Biraz yırttım galiba.
Kaç para bu?
Çok pahalı bir şey değil. Alabilirim istiyorsan sana.
Yırttığını ver bari.
Olur.
aynı zamanda kedi tüyü de topluyor.
Ne?
Bulaşık eldiveni ama.
Kedi tüyü de topluyor.
Geçen şey gördüm Melih bir tane. Kedi bıyığı vazosu. Bıyıkları dökülüyor bazen. Onları alıp topluyorsun, koleksiyon yapıyorsun, bir vazoya koyuyorsun. Kedi bıyığı çok tatlı bir şey. Ben bayılıyorum.
Vazoda değil yani.
<laughs> Minik ama böyle çok sevimli bir şeydi.
Evet, 189 liraya saatlerimiz var. Tamam, teşekkür ederiz. Şöyle buyurun.
Burada çok güzel suluklar var ya Melih, biliyor musun? Bizim çocukluğumuzda hiç böyle şeyler yoktu. Baksana şuna.
Ben şunları biliyorum. Bak şuna böyle damacana gibi.
Bu damacana hacı.
Evet.
Bunu taşıyan insanlar görüyorum ben ya.
Bunu insanlar daha çok ofisinde falan ne kadar su içtiğini bilmesi için aslında kullanıyor.
Ha.
Hani
Bunu biliyor musun?
bilmiyorum. Bu devinin şeyi mi, sektörü mü bu?
Bu devini sektörü, bunlara bayılıyorum ama almıyorum tabii. Bir kahve fincanı takım hediye edeyim sana Melih.
Bak.
Bak altın yaldızlı maldızlı.
Aa, tatlı heyecanlar neydi? Tam şey değil mi şu anda?
Ha?
Kocişkom.
Kocişko şeyi ya tam bu.
<laughs>
Ha burada şey aşko kuşko diye bir şey satıyorlardı bir ara, biliyor musun?
Şu an oradayım ben şu an bak.
Melih. Ben bunu devini almak isterim ama 250 liraymış ama ömrü 2 gün bunun.
Kaç para bu? Aa. Ne olacak sonra?
<laughs> Kayacaklar buradan şimdi.
Oha.
<laughs> Hop.
Takıldı. Ha, vuruyor ona. Bir şey söyleyeceğim. Bence bir kafası var yani.
<laughs> Müthiş.
Kitliyor.
Ya ben bunlarla pil testi yapmak istiyorum, biliyor musun Melih?
Ulan dur. Ha, böyle kötü bıraktın, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Pil testi yapabilirsin bununla.
Hepsi geldi. Emin İş Eğitimi dolaşım sistemi modeliymiş. Bu
Ya strafordan bir şey olur mu? Bu ne?
bilemedim ki nasıl kullanılıyor acaba?
15 lira.
Büyük dolaşım sistemleri.
Yani anladım. Güzel. Faydalı.
Tipex istiyor musun? Bak burada da var.
Yok istemem. Aa.
Aa, duş başlıkları çok iyi ya.
Duş başlıkları falan falan.
Ben hep böyle buralardan alıyorum, biliyor musun? Çok sık geliyorum ben bir milyoncuya.
Böyle masaj yapar bu arada bu böyle. Ha?
Çok güzelleri var. Çok iyileri var.
Basur ne yapıyorsun?
Ha?
Öyle bir şey yapıyor musun? Basur.
Sıcak su yapıyorum abi.
Tabii.
<laughs> Yani ben istediğim verimi alamadım bugün ya. Bir milyoncudan.
Ben de alamadım. Burası 1 milyoncu değil abi. Adı 1 milyoncu artık.
Adı bir milyon değil canım.
1 milyon bir şey mi kaldı yani?
AVM demiş zaten adam, baksana.
Her şey var.
Her şey var ya. İnanılmaz. Bir tek şey ne yok biliyor musun?
Ne?
Gazoz kapağı, şişe kapağı yok.
Şişe kapağı yok mu burada?
Evet, genelde lazım olan şeyler olmuyor. Bunlar hanımefendiler için.
Bak bijuteri takı organizeri. Bak bu gayet küpen yüzüğü falan varsa.
Bundan ne oluyor biliyor musun? Çok güzel vida kutusu oluyor bunlardan.
Oo bak ama çok iyi değil mi? Plastik olmasın çok plastik be. Çok plastik ya. Tütün kolonyası diye bir şey var.
Plastik.
Tütün kolonyası ne?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Tütün kolonyası travmamdır benim. Ama bu nedense tütün daha kahverengi olmaz mı Turgay?
Saçmalama. Bilmiyorum.
Değil mi? Bakayım kokusuna.
Ben niye bunu bilmiyorum?
Sana da geldi mi?
Gelmedi.
Burnuma içeri girdi.
Nasıl yaptın?
Var, genzime gitti. Sıkacaktım koklamak için. Evet, gerçek tütün kolonyası kokuyor bu arada.
<laughs> Nasıl ya?
Ama <laughs> sıkayım.
İstemem. Sıkma, gözüme gelecek. İstemiyorum. Oğlum almadık bir de.
Bu işte tütün kolonyası bu abi. Orijinal.
Anladım, tamam.
Koklamak ister misin?
Adam gözüne şey yapma.
Niçin tütünden kolonya yapılmış onu da bilmiyorum ama.
Kötü bir şey kullanmak gerekiyor işte.
<laughs> Aa işte.
Şimdi güllaç gibi kokacaksın şimdi bunda, biliyor musun? Biraz da burnunda bunu sıkayım.
Şu bu. Of, çok kötü oldum biliyor musun?
Aa tam güllaç bu işte bak, tam yapmayacağım, şaka yapmayacağım.
Bak.
Vallahi yapmayacağım. Söz yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım. Bak güven.
Uf, tam şey ya güllaç.
Of.
Reçel. Ben haz ettiğim bir koku değil. Ah.
Aa başkan senin şey işte bu.
<laughs> Yakalım yakalım tabii ya.
<laughs> Yakalım mı?
Burada mı?
Saçmalama, manyak mısın?
Burada volkan. Böyle bundan video yapmıştık. Yasak şey olmuştu galiba değil mi? Bir yaş sınırlaması olmuştu.
Olmuş olabilir.
Yumurta pişirmiştik galiba bunu.
Ay ay.
Şunları çok seviyorum ama hiçbir işime yaramayan şeyler.
Çıkalım mı ya?
Çıkalım gel. Şimdi başka bir mağazaya geldik ve ben burada girişte bir şey gördüm. Bunu sana alacağım.
Ne gördün?
Şeyma'ya da alacağım.
Bana mı alacaksın?
Evet, ikinize birden.
Bizde yaşamıyor hocam.
Yaşar ya nasıl? Al sana.
Şeyma yaşatıyor yani, ben yaşatamıyorum.
Bak sağlıklı bir... Ne bu biliyor musun?
Bir ney?
Deve tabanı. Monstera bilmem bir şey bir şey. Meyvesi de yeniyor bunun biliyor musun?
Nerede çıkacak meyvesi?
Geçen gördüm. Biraz büyüyünce bir yerlerinden çiçek çıkıyor.
Vallahi.
Oradan meyve çıkıyor.
E tamam.
Bunu alacağım sana.
Teşekkür ederim.
Bir milyoncularda böyle çok ilginç şeylere denk gelemedik ya.
Abi yok ya, hiçbir şey bulamadık burada.
Aynen. Pilav yemeye götüreyim seni. Çok güzel pilavcı var burada.
Ben çok tokum abi.
<laughs> Tamam peki peki.
Ben artık yemek yemiyorum başkan diyormuşum.
Okey.
Yiyorum diyorum.
Bakayım başka bir şey var mı burada?
O bana pide ısmarladım bugün.
Ha? Dur sana bir de saksı alayım ben. Güzel. Bakayım.
Çok tatlısın ya.
Bu bunu idare eder. Yok.
Buna güneş gerekiyordur değil mi hocam?
Tabii ki. Şu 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 bu bu.
Masrafa girme ya. Boş ver oğlum, boş ver.
Ha?
Ha, o çok biraz büyük değil mi o?
Bu yok. Yok yok iyi bu, uğraşmazsın.
Nasıl uğraşmam oğlum? Çok büyük o ona.
Nasıl?
E büyük.
Ama bu çabuk büyüyen bir bitki.
Öyle mi?
Öyle öyle. Buna koy. Bir daha bir iki sene kalır bunun içinde. Öyle yapalım.
Bu
Gideyim de şunları alayım. Monstera.
çok teşekkür ederim başkan. Eksik olma.
<laughs>
Ne? Deve tabanı mı?
Deve tabanı.
Tamam, bir deve tabanım oldu bugün.
Var mı başka bir şey istiyor musun?
Yok.
Fesleğen var.
Yok abi, onu da istemedim ama teşekkür ederim.
Fesleğen istemiyor musun? Ben ödeyeyim de geleyim şunu.
Çok çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Evet. Yeni bir çocuğum daha oldu.
Şunları alabilir miyim? Ha bak bundan aldım. Bu çok güzel bir şey. Bak bayağı üflüyor ha bu arada.
Parmağımı koysam şey yapar değil mi? Kopar mı?
Yok ya. Yok. Bana mı diyorsun? Gel. Tamam hep beraber.
Hadi beraber bir fotoğraf. Kimin en iyisi?
Benim abi. Abi dükkanımız var, biz de oradan geldik.
Ne dükkanı?
Ne dükkanı var?
Şaban abi. Bizim dükkanımız.
Neci işte yani.
Süt ve süt ürünleri.
Ha güzelmiş. İster misin Sütlü Şaban'da bir gün? Ha?
<laughs>
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Osman.
En son şunu deniyorduk. Bu güzel bu arada.
Oh tamam. Bu güzel ama buna şey bana mı aldı?
Ha, su mu lazım? Sana aldım ya.
Bana alma.
Bunu da sana aldım.
Ben buna çok, çok ona da teşekkür ederim. Buna ayrıca teşekkür ederim.
Toprak da var ofiste. Toprak da veririm.
Ne zahmet ettin başkanım. Masrafa girdim bugün valla.
<laughs> 1 milyoncular daha güzel ama ilginç şeyler bulduk ya.
Hep geleyim ben böyle.
Acıtıyor mu çok? Kesmez. Ama döndür. Bir yandan döndür, bir yandan bas.
Yok oğlum bir şey olmuyor.
Yok ya, ne olacak?
Zaten dolphin fotoğrafı var üstünde. Herhalde çocuklar için yapılmış belki.
<laughs> Ya hadi gidelim gel.
Hadi, hadi yallah.
Şurada benim şeyim var. Mağazam. Giyim mağazam.
Ne?
Ali.
Buradan mı giyiniyorsun?
Ha.
E güzel. Götür.
Geçen mesela kampanya vardı. Her şey 100 lira.
Valla.
100 lira.
Yemin et.
Evet. Her şey 100 liraydı ama şu an kampanya yok galiba.
Oğlum asıl oraya gideydik. Ali'ye götür beni. Çekemez miyiz Ali'de?
Bilmiyorum ki içeride izin verirler mi? Böyle hafif böyle bir şey.
Bak arkadaşlar başkanım mağazası Maltepe'de Ali.
Bir şurası. Bana soruyorsunuz mesela çizgili tişörtler nereden diye soruyorsunuz ya bazen. Bir daha.
Abi bu üstündekini 100 liraya aldıysan çok iyi bu arada.
Evet, indirim vardı ama.
Gel şu Ali'nin şeyine gidelim ya merak.
Dur, Ali'den gidelim.
Şortlar ne kadar?
Burası. Şu an 600.
Şortlar 600.
Ama şey oluyor, güzel indirimler oluyor. Güzelmiş bu arada.
İndirim reyonu var mı hocam?
İndirimde bir şey var mı abi? Şu an yok. Ben yakalı çok giymiyorum. Ama bak yeni güzel tişörtler var.
Tişört ne kadar?
Benim de tişört 379.
329 lira. Reis marka reis.
Bunlar
Reis yakışır sana reis. Serdar Reis.
Reis mi? Rice falandır o ya belki.
Reis marka. Reis 2 S ile reis bildiğin.
Yok güzel burada şeyler vardı benim.
Güzel evet 300. Abi penguen lan penguen.
Evet. Benim
Güzel bir şey söyleyeceğim. Penguen markayı ben zamanında çok giyiyordum ya.
abi Scotch and sodalar falan vardı bende mesela.
Bir dakika şunu tutar mı? <laughs> Baksana şu.
Mini. Ben çok memnundum yani.
İyiymiş, ne kadar lan? 300, 400.
Alalım mı?
Babam gibi ya. Teşekkür aldım mı diyor.
<laughs> Ben şu tişörtü beğendim ya.
Teşekkür ederim.
Dur.
Ali mağazaları. Şubesi var mı başka? Oğlum sanki böyle burayı promote etmeye gelmiş gibi değil mi?
Evet ya öyle öyle geziyoruz ya.
Bak ben şöyle küçük baskılı şeyleri, şey diyorum, nakışları seviyorum.
Ha güzelmiş. Ne o? Tilki mi o?
Tilki.
Ya bunun makinesi var biliyor musun? Dikiş makinesi aslında.
Valla.
Bunları yapıyor.
Kaç para?
Pahalı.
700.
Şu güzelmiş görünüyor. Giymiyorum ama. Vay iyiymiş. O biraz pahalıca ya şu an.
Sana böyle bir keten alsak ne gider sana biliyor musun? Yazın şöyle efil efil giyeceğim böyle.
Keten mi? Giyiyorum zaten ben yazın. Artık bundan sonra böyle şort, keten şort, keten gömlek.
Abi bu euro fiyatı ya.
Ha?
Fiyatı euro yazıyor. Buna 90 yazıyor.
Öbür tarafında yazıyordu ya da içinde 90 euro ise kaç yapıyor?
90 euro lan. 2700 yapıyor, yapması lazım.
İyi.
1000 lira nasıl oluyor?
1000 lira zaten. Şey işte abi o yurt dışı fiyatı. Yurt dışına göre etiketini falan basmışlar.
Aa, yurt dışında 90 mı şey yapıyorlar?
Burası işte arkadaşlar bana sorduğunuz o mağaza.
Nerelere gitmedik?
Nerelere gitmedik?
Senin hayatında olan.
Pastaneye gitmedik.
Ah be. En önemli yere gitmedik lan.
Şurada çok iyi bir pastanem var. Adı Manolya tabii orası da bayağı iyidir.
Vallahi.
Bizim şey gibi neydi? Pasifik Pastanesi gibi iyi bir pastane. Demin okuluna gitmedik.
Aa.
Alabilirdik. Ama daha var, bir saati var onun.
Aa.
O yüzden onu da başka bir videoda alırız.
Aa.
Var daha gitmediğimiz yerler var. Şurada çok güzel çorbacı var.
Arkadaşlar mahalle gezmesi formatı sevdiyseniz yapalım bir daha ya. Yani eczaneye falan gidelim.
<laughs> Olur olur.
Başkan ne kremler sürüyor.
Ben de sana geleyim.
Ha gel olur.
Nişantaşı'nda gezelim.
Ben nerelere gidiyorum.
Ben ne krem sürüyorum?
Tamam onu başka bir... <laughs>
<laughs> Mantar krem. <laughs>
Basur kremi.
Onu çok şükür uzun zamandır kullanmıyorum.
Vallahi sende burada ilginç ürünlü yerler varmış. Bizde hiç öyle yerler yok.
Kadıköy'de mi?
Nişantaşı'nda.
Ha Nişantaşı'nda 1 milyon vardır ya mutlaka.
Vallahi bilmiyorum. Yok galiba artık.
Pahalı olur ama biraz.
Ha. Buradakiler de pahalıydı bu arada bence. Çok ucuz değil yani.
Hiçbir yer ucuz değil abi. Her şey çok pahalı. Evet, bu videoda da bu cümleyi kurdum.
Evet. Aynen.
<laughs> Evet, çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like'larınızı da bekliyorum, yorumlarınızı da bekliyorum.
Ben teşekkür ederim başkan. Kendinize iyi bakın.
Abone değilseniz bize abone de olun. Görüşmek üzere.
Bye bye.